Uzun zamandır gündemde de olan, ben aslında siyasi olaylara hiç girmem de, savaş olmuş, bitmiş, başlamış, o ölmüş, bu ölmüş, bazı yani başka memleketler için, bazı ülkeler için diyorum ben. Beni kendi ülkemdeki şehit olan askerlerim ve de polislerim ilgilendirir. De bu akşam şöyle bir konuşma yapmak gereksimi duydum. Bu savaşlar niye oluyor? Hadi eskiden olmuş. Herkes kendisine bir toprak parçası kazanmış. Yıl iki bin yirmi beş olmuş. Ve de hala savaşlar sürüyor. Bunların hepsi birer mana mı? Evet, bana göre mana. Niye biliyor musunuz? Bu zamana kadar ölen insanların hiçbirisini hiçbir kimse Azrail geldi canını aldı demezler. Niye demezler? Çünkü adam bir sebepten dolayı ölmüştür. Ya bir e, kimsenin olmasını istemem. Ya bir kanserdir, ya bir ne bileyim araba kazasıdır, silah kazasıdır. Ondan sonra ne bileyim bir yemek yerken boğazına bir şey takılır, ölür. İnsanoğlu ölme, ölür yani bir yerden sonra herkesin bir vakti vardır, ölür, ölmez değil. Ama bazı kişilerin ölmesine de bazı insanlar sebep olur. Ya benim anlamadığım şu. Arkadaşım, herkes kendi ülkesini kalkındırsın. Herkes kendi ülkesinde ne çıkıyorsa onun ticaretini yapsın. Niye sağa sola saldırıyorlar bir türlü anlamış değilim. Niye insanları öldürüyorlar? Ben aslında böyle videolar çekmem de. Bu akşam bir video seyrettim ve de buna nazaran ben bu videoyu çektim. Arkadaşlar, Filistin'de İsrail'in bir bomba atması sonucu, zaten hep atıyor da, öyle bir nasıl bir bomba attıysa artık adam parçalanmış, kolu adamın, yani üzerimde de göstermek gibi olmasın tövbe estağfurullah, şu şekil kolu pencerenin demirine asılı kalmış. Ben bu akşam gördüm onu. Bunlara ne gerek var ya?
Allah garibanın ahını kimseye koyar mı? İnanın ki anlatırken duygulanıyorum. Benim de bir tane çocuğum var. Tek savaşlar değil, millet hep birbirini öldürüyor. Millet hep birbirini yakmaya, vurmaya, kırmaya uğraşıyor. Bunlar hiç iyi şeyler değil bence. Herkese hayırlı akşamlar. Fazla konuyu açamadım. Daha uzun konuşacaktım da olmuyor. Boğazım düğümleniyor. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.